Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Fakat biz riya dolu sahte sözlerle bugün atılacak nutukları umursamıyoruz. Eğitim İş Sendikası olarak Mustafa Kemal'in yoldaşı, halkın öğretmenleri olarak gerçekleri konuşmak için alanlara çıktık. Bize destek veren demokratik kitle örgütlerine, sesimiz olan siz basın emekçilerine teşekkür ederiz. Birleşik Kamu İş olarak yıllardır enflasyona ezdirilen, yüzdelik dilimlerle yoksullaştırılan, geçim sıkıntısı içinde borçla yaşayan, ağır vergi yükü altında ezilen, en temel çalışma haklarını bile kaybetmiş milyonlarca kamu emekçisinin sesi olmak için alanlardayız. Eğitim emekçileri özelinde kamu emekçileri olarak bizleri en temel insani ihtiyaçlarımızı bile karşılayamayacak duruma getiren bu yoksulluk düzenine artık isyan ediyoruz. Kutlama...
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Kutlama yapacağımız böyle özel bir günde, Öğretmenler Günü'nde artık yeter diyoruz. Zam, kriz, yoksulluk, tükeniyoruz. Değerli basın emekçileri, öğretmenler Öğretmenler Günü'nü kutlayamıyor. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde Millet Mekteplerinin kendisine verdiği baş öğretmen unvanını kabul etmesinin yıl dönümünde tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Baş öğretmenimiz Atatürk'ü saygıyla anıyoruz. Öğretmenlik, emek, sevgi ve sabır isteyen, bedeli hiçbir maddi karşılıkla ölçülemeyecek kadar değerli ve değerli bir meslektir. Bunun bilincinde olan biz öğretmenler, eğitim emekçilerinin bir bileşeni olarak siyasi iktidarların tüm baskılarına ve yok saymalarına rağmen öğrencilerimizin daha nitelikli eğitim almaları için olağanüstü bir çaba harcıyoruz. Özellikle son dönemde mevcut siyasi iktidarın gerici eğitim dayatması sonucunda Cumhuriyetimizin birikimi olan halkçı, laik ve bilimsel eğitim anlayışı çok büyük yaralar almış, çocuklarımız adeta orta çağ karanlığına mahkum edilmişlerdir. Eğitim sisteminde yapılan bu bilinçli tahribat sonucunda eğitim birliği bozulmuştur. Eğitimde piyasacı dayatma sonucunda ise özel öğretimin payı yüzde ikilerden son dönemde yüzde otuzlara çıkmıştır. Bu durum eğitimde fırsat eşitliği ilkesine vurulan en büyük darbe olmuştur.
iki bin yirmi iki yılı için hazırlanan sefalet bütçesinden de anlaşılacağı üzere bizlere yine bizi açlık sınırına mahkum eden ücretler reva görülmüştür. Bizler dünyada istatistiklerde en çok çalışan öğretmen sıralamasında en üstte, en az ücret alan öğretmen sıralamasında en altta kalmaktan, itibarımızın her yıl düşmesinden bıktık. Yine bu iktidar döneminde öğretmenlerin sözleşmeli, ücretli, kadrolu diye kategorilere ayrılması modern çağın kölelik sistemini yaratmıştır. Kadrolu öğretmen atamasından vazgeçerek doğrudan torpil anlamına gelen mülakata dayalı sözleşmeli öğretmen sistemine getiren bakanlık, öğretmen açığını ücretli öğretmenlik ile kapatmaya çalışmaktadır. Ataması yapılmayan öğretmen sayısı yedi yüz bini geçmişken seksen binin üzerinde eğitim emekçisi ücretli öğretmenlik denen güvencesizlik altında çalıştırılmaktadır. Gencecik öğretmenlerin intihara sürüklenmesi siyasi iktidarın duyarsızlığı karşısında toplumsal travma yaratmaktadır. Biz eğitim emekçileri olarak artık her yirmi dört Kasım'da atılan hamaset nutuklarını duymak istemiyoruz. Eğitim emekçileri zam, ekonomik kriz ve yoksullaşma sonucunda insanca yaşam seviyesinden uzaklaşmışlardır. Zor şartlar altında fedakarca emek veren eğitim çalışanlarının durumunu, sendikamızın yaptığı araştırmanın sonuçlarını açıkça ortaya koymak için buradayız. İktidarın değil, halkın öğretmenleri olarak gerçekleri konuşacağız. üç bin altı yüz otuz eğitim emekçisinin katılımı ile yapılan araştırmamızın katılımcılarının yüzde kırk dokuzu erkek, yüzde elli biri kadın öğretmenlerdir. Katılımcıların yüzde yirmi üç nokta otuz dördünün eşi çalışmamaktadır, yani işsizdir ve ailenin tek geçim kaynağı öğretmenin maaşıdır ve bu maaş enflasyonla biçilmiş durumdadır. Katılımcıların yüzde elli yedi nokta sekizi ailesinin gıda ihtiyaçlarını karşılamakta zorluk yaşamakta, yüzde kırk sekiz nokta üçü maaşlarının yetersizliğinden dolayı ek hesap kullandıklarını belirtmişlerdir. yüzde yetmiş yedi nokta yedisi ailenin sağlık harcamalarını karşılamakta zorluk çektiklerini, yüzde doksanı ise kullandıkları kredi kartının borcunu ödeyemediklerini ifade etmişlerdir. Katılımcıların yüzde altmış biri ekonomik zorluklarından dolayı mesleki motivasyonlarının düştüğünü, yüzde seksen dört nokta üçü ek iş aradıklarını belirtmişlerdir. Öğretmenin işi dışında ek başka bir iş araması oldukça manidardır.
Araştırmamız incelendiğinde A K P'nin salgın sürecini her alanda olduğu gibi eğitimde de yeterli önlemler almayarak yürüttüğü görülecektir. Biz eğitim emekçileri olarak meslek onurumuzda yaratılan tüm bu tahribatlar karşısında artık sözün bittiğini ve eylem zamanının geldiğini söylüyoruz. Ve inanarak diyoruz ki insanlık onuruna yaraşır bir ücret alıp insanca yaşamak istiyoruz. Söz verilmesine rağmen yaşama geçirilmeyen üç bin altı yüz ek gösterge hakkımızı istiyoruz. Sadece öğrencilerimiz ve kendimiz için değil, ülkemizin geleceği için laik, bilimsel, adil ve kamusal eğitim istiyoruz. Her şeyden önemlisi meslek onurumuzu geri istiyoruz.